Merhabalar canlar, anayurdu konuştuk, kültür merkezlerini konuştuk. Şimdi sıra Anayurttan göçler. Ver haritayı kardeş. Görüyorsun haritayı, meşhur haritamız. Ecdat Türkler anayurttan farklı nedenlerle farklı diyarlara göç etti. M iki bin beş yüz, milattan önce iki bin beş yüz, milattan sonra bin beş yüz bandında yaklaşık dört bin yıl boyunca peyderpey yaşanan göçler var ve farklı diyarlara gittik. Hadi gidelim bakalım nerelere gittik? Bir kol ta Sibirya'ya kadar gitti. Hatta Sibirya üzerinden, Bering Boğazı üzerinden Amerika'ya giden Türkler olduğunu iddia eden araştırmacılar var. Kızılderililerin mesela Türk olduğunu, Türk kültürüyle kaynaştığını iddia edenler var. Bir kısmı Hindistan'a kadar gitti. Bir kısım Türk boyları Kuzey Afrika'ya, Avrupa'ya kadar gitti. Maşallah gitmediğimiz yer yok haritada gördüğünüz üzere. Burada yanlışına dikkat etmeni isteyeceğim. Kuzey Afrika'ya yapılan göçler daha ziyade İslami dönemde. Bu tarz sorular kullanılabiliyor bazen. Ö S Y M kullanmadı, hatırlamıyorum böyle bir soru ama bilgine. Kuzey Afrika ve Arap Yarımadası'na İslami dönemde gelen Türk göçleri var. İşte o e, Tolunoğulları, İhşitler, Eyyubiler falan var. Belki hatırlarsınız İslami dönemde. Onun dışında Avrupa'ya, Doğu Avrupa'ya, Sibirya'ya, Hindistan coğrafyasına, Çin içlerine İslam öncesinden itibaren M iki bin beş yüz, milattan sonra bin beş yüz bandında evet göçler yaşandı. Peki hocam, niye insan evladı doğdu büyüdüğü yeri, topraklarını terk eder, göç eder ki? Kendini düşün. İnşallah seneye atandığında Hakkari'ye, Ağrı'ya, Kars'a gideceksin. Birol Hoca elhamdülillah Balıkesirli. Balıkesir'den kalkmış Kocaeli'ye gelmiş. Niye? Tamamen duygusal. Midemle ilgili, karnımı doyurmakla ilgili. İşte ecdat da iki bin beş yüzlerden itibaren, M iki bin beş yüzlerden itibaren daha ziyade sosyal ve ekonomik nedenlerle ve biraz da siyasal nedenlerle ana yurdu göç etmek durumunda kaldı. Sosyal ve ekonomik nedenler der iken biliyorsunuz biz Orta Asya'da göçebe yaşam ve hayvancılıkla meşgul oluyoruz. Hayvanlarımın karnı doyar, benim karnım doyar.
Hayvanlarım aç kalır, ben aç kalırım. Bu kadar basit. O nedenle uzun süren kuraklıklar, yağışların yetersizliği, düzensizliği, şiddetli kışlar, hayvanların bu bağlamda telef olması, hayvan hastalıkları, nüfus artışı nedeniyle pastadan alınan payın azalması, otlak yetersizliği gibi bakın temelde böyle benim karnımı doyurmakla ilgili sosyal ve ekonomik nedenler bizi ana yurttan farklı diyarlara göç etmeye sevk edecek. Bunun yanında siyasi nedenler de var. Mesela en başta malum Türk milleti dendiği an bağımsızlık, oksuzluk, bağımsızlık, oksuzluk akla gelir. Bağımsız yaşam arzusu. O ne demek hocam? Zaten bağımsız değil miyiz? Eyvallah, boylar tarzı bir yaşam var Türk toplumunda, Orta Asya'da. Bu boylar dönem dönem birbirleriyle mücadele ediyorlar. Güçlü olan boy özgür ve bağımsız yaşayabiliyor. Ama savaşı kaybeden, mağlup olan bir boy, Türk dahi olsa diğer boyun hakimiyeti altına girmek yerine pılını pırtını toplayıp özgür ve bağımsız yaşayacağı diyarlara göç edebiliyor. Veya dış baskı benzer şekilde Çin'i öptüm, Moğolları öptüm, bağımsızım, problem yok. Ama güç kaybettim bir şekilde Çin beni öptü. O zaman ne yapacağım? Çin esareti yerine özgür ve bağımsız yaşayacağım diyarlara göç edeceğim arkadaşlar. Bu kapsamda ver haritayı kardeş. Göçleri şöyle düşünün. Mesela Orta Asya'dan Hun Türklere çıkar iken gaye ta Avrupa gitmek değildi. Kuzey Hunları konuşacağız kavimler göçünde. İşte Balamir önderliğinde Avrupa'ya gidecekler ama öncesinde Kuzey Hunları Orta Asya'yı terk ederken geldiler Hazar bölgesine. Baktılar bura güzel, mis gibi falan. Yaşadılar orada elli yıl seksen yıl neyse. Arkasından bir tokat dediler bir düşmandan. Pılını pırtını topladı bir daha gide ta Avrupa'ya kadar gitti. Anlatabiliyor muyum? Yani bu haritaya bakıp da hedef Sibirya'ydı, hedef Hindistan'dı, hedef Avrupa diye düşünmeyin. Temel gaye özgür ve bağımsız yaşayacağımız diyarlar. O yüzden gide gide ta Sibirya'ya, ta Avrupa'ya kadar gitti bizimkiler. Bunun yanında neden göç ettik? Neden göç ettik? Buna biraz dikkat. Milli Eğitim Bakanlığı kitabı iki bin on dokuzda bunu çok güzel vurguladı. Bir sorumuz da geldi hatta. Cihan hakimiyeti düşüncesi. Türkler şuna inanıyorlar. Gök Tengri, Gök Tengri dünyayı yönetme yetkisini biz Türklere vermiştir.
Bir inanç, inanç, kızıl elma ülküsü, adalet olmayan yere adalet, doğruluk olmayan yere doğruluk götürme hayali. Adaleti, doğruluğu dünyaya yayma hayali. İşte bu hayaller bizi askeri anlamda, siyasi anlamda, toplumsal anlamda dinamik tutacak ve yeni yerler fethetmek amacıyla Türkler dünyanın farklı coğrafyalarına yayılacaklar. Peki hocam, göç ettik de ne oldu? Başımız göğe mi erdi? Tabii ki bu göçün yaratacağı bazı sonuçlar var. En temel sonuç bir kere kültürel etkileşimdir. Biliyorsunuz tarihsel dönemde toplumlar arasında birkaç temel etkileşim yolu vardır. Halklar, toplumlar birbirlerini tanıyacaklar ve birbirleriyle bir etkileşime girecekler. Nasıl tanıyacaklar? Evet, bunlardan birisi göçtür. Parantez içerisinde. Diğeri savaştır. Alınan esirler nedeniyle halklar birbirlerinden haberdar olabiliyorlar. Diğer bir etkileşim yolu da ticarettir. Ticaret, göç, savaş gibi faktörler halkların etkileşime girmesine neden olabiliyor. İşte ben göç ettim. O zaman ne oluyor? Bir etkileşim kaçınılmazdır kardeşim. Tabii gittiğim coğrafyalarda ben halklardan etkilendim. Etkilendim. Bu kapsamda özellikle din ve alfabe konusunda <laughs> benim kadar din değiştiren başka toplum yok yahu. Dinde konuşacağız detaylarını. Gideceğim Çin'e Maniheist olacağım. Hindistan'a gideceğim Budist olacağım. Orta Doğu'ya geleceğim Müslüman olacağım. Avrupa'ya göç edeceğim Hristiyan olacağım. Hazarlar Musevi olacak. Göçler sayesinde farklı dinlerle karşılaştım ve o dinleri kabul ettim. Benzer şekilde ben yazıyı geç kullandım. İran bölgesine geldim, Soğut alfabesini kullandım. Rusya bölgesine gittim, Kiril alfabesini kullandım. Orta Doğu'ya geldim, İslamlaşmayla beraber Arap alfabesini kullandım. Avrupa'ya gittim, Latin alfabesini kullandım. O yüzden göçün bizim üzerimizdeki yaratacağı etki özellikle, tabii daha farklı etkenler var ama özellikle din ve alfabe alanında bu kadar çeşitli alfabenin, bu kadar çeşitli dinin kabul edilmesinin özünde göç var. Tabii sadece etkilenmedim, <laughs> etkiledim de. Etkiledim de özellikle, özellikle bu milletin en iyi yaptığı iki şey, bu milletin en iyi yaptığı iki şey askerlik ve devlet kurma. Teşkilatlanma becerisi. Gittiğim coğrafyaları ben askeri anlamda ve devletleşme, devlet yönetimi konusunda etkiledim. Bilirsiniz bir Çin atasözü var.
İki Yahudi yan yana gelir şirket kurar, iki Türk yan yana gelir devlet kurar. Bu becerimi ben gittiğim coğrafyalarda halklara gösterdim ve onları askeri alanda ve devletleşme alanında etkiledim. Bu kadar mı? Tabii ki hayır. Mesela pantolon. Pantolon Fransızca belki ama Türk icadıdır. Filmlere bakın. Roma filmleri, Bizans, Araplar, İranlar böyle uzun entariler giyerler. Düşünsenize o uzun entarilerle Türklerin ata bindiğini düşünebiliyor musun? Nahoş görüntüler hasıl olabilir orada. O yüzden biz ne yaptık? O entari ortadan kestik. Al sana pantolon. Hakeza düğme, kopça. Düşünsene o uzun entarilerle at üzerinde dört nala gidiyorsun. Fizik kuralları, rüzgar, işte e, seni etkileyecek, rahatsız edecektir, sürtünme kuvveti. O yüzden ne yaptı Türkler? O entari birleştirdi, düğmeyle, kopçayla tutturdu birbirine. Bakın bu tarz çok basit materyaller göçebe yaşamın sonucunda ve göçlerle birlikte dünyanın farklı coğrafyalarına ulaşmıştır. Yine at konuşacağız biraz sonra. At Türklerde olmazsa olmazdır. O ata binmeyi kolaylaştıran üzengi, üzengi denilen o aparatı bizimkiler buldu. Bizden dünyaya yayıldı. O yüzden gençler, göç net bir etkileşimdir. Hem etkiledim hem de etkilendim doğal bir şekilde. Bunun yanında hani diyoruz ya yüz otuzdan fazla devlet kurduk. İşte bu bir etkin olacak. Gittim farklı coğrafyalarda askeri becerimle fethettim. Teşkilatlanma becerimle devletler kurdum arkadaşlar. Hemen hemen bütün o Avrasya'da Türk devletlerini tarihsel dönemde gördük, göreceğiz ve konuşacağız yine. Ve göçün tarih bilimi açısından yarattığı bir sonuç. Haritaya bak, haritaya bak. Allah aşkına şu haritaya baktığında mesela Yunan tarihini araştıracak olsan sen Yunanistan o Ege bölgesine bir bakacaksın. Çin'e bak. Çin tarihi, o Çin'e o kadar o bölgeye bakacaksın yahu. Hint tarihi Hindistan Yarımadası. Türk tarihi, abi her yerde varım ben. Her yerde varım ben. O yüzden Türk tarihini incelemek ve öğrenmek göçler nedeniyle zorlaşmıştır. Orta Asya Türk tarihi deriz, İslam öncesini anlatırız. Doğu Avrupa Türk kavimleri der, Avrupa'ya göç edenleri anlatırız. Türk İslam tarihi der, Orta Doğu bölgesinde devlet kuran İslami dönemdeki devletleri anlatırız. Bu şekilde parça parça anlatmak İncelemek ve öğrenmek durumunda kalıyoruz. Bir bütün olarak Türk tarihini incelemek zorlaşmıştır. Ö S Y M'nin çok sevdiği bölüm. Göçlerin sonuçlarını, göçlerin yarattığı sonuçları Allah aşkına atlamayın diyorum. Ö S Y M birçok sınavda defalarca sorular sordu. Etkileşim, farklı devletler ve tarihi bir bütün olarak incelemenin zorlaşmış olması sevgili kardeşler. Bir de göçebe yaşama bakacağız şimdi. Çok farklı kavramlar. Bunu bazen kaynaklar yanlış verebiliyor. Göçü ve göçebe yaşamı beraber verebiliyor. Birbirinden farklı kavramlar. Nedir o fark? Neden göçebe yaşam önemli? Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere canlar.